Gençler, herkese selamlar, hayırlı geceler dileyelim. Yeni bir Battlefield kaç burucum?
5.
<laughs> Battlefield 5 videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. İlk defa kanalımızda Battlefield 5 videosu yayınlayacağız. Umarım güzel bir video ortaya çıkar. Henüz Battlefield 5'e yeni başladım ben. Selam abim arada bir oynuyormuş. Lakin ben olmadığım için ağırlık vermediğini söyledi. Biz de bir değişiklik yaptık.
Tabii ki canım.
Dedik ki artık gençler sürekli Battlefield 1 videosu izliyor. Ara ara da zaman zaman da Battlefield 5 videosu çekelim. Değişiklik olsun diye. Öncelikle şu birkaç şey var. Onları belirteyim arkadaşlar. Ondan sonra oynamaya devam edeceğiz. Battlefield 1 ile 5 arasında inanılmaz farklar var. Biz şimdi Battlefield 1 ağırlık oynuyoruz ama 5 gerçekten çok farklı. Hani benden böyle Battlefield 1'deki gibi killer beklemeyin. Ben kill mantığıyla oynamayacağım. Tabii ki adam vurmaya çalışacağım ama öyle amacımız güzel bir oynanış çıkartmak. Çok farklılıklar var çünkü. Lafı fazla uzatmayayım gençler. 1000 aboneyi çok şükür geçtik. Hepinize teşekkür ediyoruz buradan. Umarım daha güzel içerikler hazırlamaya çalışacağız. Buradan bize bizim videolarımızı izleyen, bize her türlü desteği veren arkadaşlarımıza selam olsun. Bro,
Aynen öyle.
İlk killimizi de aldık. Elimde sniper var. Bu bölüm Japon-Amerika savaşını anlatan bir bölüm arkadaşlar. Yani Japon adası.
<clears throat> Solomon Island diye geçiyor.
Aha, Solomon Vadisi diye geçiyor. Oyun İngilizce zaten arkadaşlar, bilginiz olsun. Türkçe desteği yok. Biz de burada Japon olduk. Burayı savunmaya çalışacağız. Bakalım. Ya bu bölümde yani sniper biraz daha şey oluyor. Hani daha iyi oluyor. Yoksa ben diğer silahları falan da alırım. O hiç dert değil ama. Yaralandığımız zaman hemen yere yatıyoruz arkadaşlar. Burada çok fazla, çok hızlı hasar alabiliyoruz. Ve hasar aldıktan sonra arkadaşlar C tuşuna basıp kendimize bir can yenilemesi yapıyoruz. Sol tarafta, ortada alt tarafta bakın paket olayı var. Bakın bir paketim vardı. O bir paketi kullanmış oldum. Ya çok Battlefield 1 ile hiçbir alakası yok. Bu arada mermiyi de yedim kafama. Gözüm şeydeydi ya. Sandıktaydı. Neyse. Sıkıntı değil.
Ya
<laughs> Selami John da öldü.
Bakalım arkadaşlar.
Bu tank beni nereden buluyor ben anlamıyorum ki ya.
Evet, gördüğünüz gibi haritamız böyle bir şey. Burada LMG var. Burada Medic var. Burada da taarruz sınıfı var. Ben şimdilik, yani şimdilik diyorum. İlk videomuz sniper videosu olsun. Tabii ki ağırlıklı olmayacak sniper videosu. Taarruz, LMG, Medic, bunların hepsini zaman... Oy! Nereden çıktın sen lan? Brocum, bunlar bizim mekanı basmışlar.
<chuckles> Basarlar reis.
Vallahi. Bir de öldükten sonra arkadaşlar şöyle bir yerde yaklaşık 10-15 saniye bize zaman veriyor.
D'ye basmışlar.
Takım arkadaşımız mangadaki takım arkadaşlarımızdan biri eğer koşup bize yetişirse bizi kaldırabiliyor. Bu sınırsız arkadaşlar. Her öldüğünüzde çıkıyor. Bu çok güzel bir şey. Ben bunu çok sevdim. Keşke Battlefield 1'de de bu olmuş olsaydı. Evet.
手榴弾をくれてやる。
Vallahi bizi öldürecekler gene. Adamlar bayağı bir yakınımıza kadar geldi arkadaşlar. Daha ilk oyunumuz arkadaşlar. Yani alışmaya çalışıyoruz. İlk videomuz.
Alışması uzun sürecek biraz.
Ya kolay değil tabii ki bro. Şurada ölü bir asker var.
Ya ben kaç 26 levelim değil mi? 27 level olmuşum ben. Ya ben biraz oynadım. Yalan yok yani. Ya kolay değil. Şimdiden söyleyeyim yani.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hiç kolay değil.
Bana göre en kötü olay, ya bana göre kendi yorumumu yapıyorum. En kötü olay sniper'la tek atamamak. Bu oyunda sniper'la kolay kolay tek atamıyorsun abi. Bu bir hikaye. Ben yani denedim birkaç eldir. Yok, tek gitmiyor. Böyle canı falan çok az kalacak.
Tam kafaya.
Abi yok, kafaya da sıksan o mermi kafaya gitmiyor. Çünkü mermi inanılmaz şey gidiyor bu oyunda. Battlefield 1'deki gibi dümdüz gitmiyor yani. Çok böyle eğimli gidiyor.
Böyle eğimli gidiyor.
O yüzden zor. Ha, çok iyi vuruşlarım da oldu yani, böyle aa ulan nasıl vurdum falan dediğim vuruşlar da oldu ama önemli olan bunu tabii videoya yansıtmak. Bakalım göreceğiz. Yani 10 kill ile falan bitirirse benim için <laughs> gayet ideal.
<chuckles>
BF1'de alıştık 50-60 kill almaya ama Ya burada her yerde düşman var arkadaşlar. Yani bölge bölge olmuyor. Karma karışık oluyor. Ebru'cum.
Ya burada ya nereden çıkacakları belli değil. Hani her yerden çıkabiliyorlar. Çünkü haritalar büyük. Arkadan dolanabiliyor adam. Çok rahat bir şekilde.
Aynen öyle. Şöyle bir tuzaklı koyalım. Burada tuzaklı bomba bu şekilde arkadaşlar. Bir tane koymuşlar. Yani bir tane vermişler. Biraz cimrilik yapmış EA. Şu tarafa doğru gidelim.
<chuckles>
Ya burada bir de şey olayı var. Bunlar dezavantajları. Mesela ben BF1'de biliyorsun bro. Sniper'la ateş ediyordum. Tak hemen obrezi çekiyordum falan. Ama bunda böyle silah ateşleyip de tabancayı çekmek biraz daha zaman alıyor.
Zor.
Fırsat vermiyorlar. Bak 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 bak. Namussuz ya, ölmüyor da ya. Bak mesela gördünüz mü arkadaşlar? Şu benim koyduğum, ben yine bunu böyle patlatayım da ne olur ne olmaz. Belki diğer el ben koymuş olabilirim ama riske girmeyelim. Tanklar falan çok sıkıntı buram ya.
Abi. Ya tankı iyi kullanan birisi bu oyunda alır başını gider.
Ya yemin ediyorum ya.
Ama uçaklar çok sıkıntı ama tanklara. Acayip etki ediyor.
Değil mi?
Bu arada BF1'e göre burada uçaklar bence daha kolay patlıyor.
Evet evet. Ben fark ettim onu.
Ya bir de uçakları kullanması çok zor. Hani biliyorsunuz BF1'de benle Yasin yani uçağı çok iyi kullanıyoruz ama burada o yok, zor. Hemen indiriyorlar.
Abi adam aşağıdan indiriyor direkt. Hiç uçak olmasına gerek yok yani. O bir tane namussuz bir panzer var. Tamamen uçak savar gibi böyle ilginç bir seri şekilde pıt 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 sıkıyor.
Evet evet.
Parçalıyor ya.
Direkt indiriyor direkt.
Parçalıyor, parçalıyor. Şuraya bak. Tuzaklı da koymuş eleman. Bak gördünüz değil mi arkadaşlar? Bundan bahsediyorum. Burada biraz benim hatam var. Hemen sağ tarafa bakmalıydım ben. O geberir şimdi de. Selam abicim, yakın mısın? Neredesin?
Yok uzağım. Ya aha, arkadan tankın arkasından.
Arkadaşlar 4'e 4. 4'e 4 gidiyoruz.
<laughs>
Ve burada oyun da bu şekilde geriye doğru gidiyor. Geriye doğru gittiği zaman kim daha fazla puanı varsa o kazanmış oluyor. Biraz değişik bir mantık.
Çekil.
Ama görüntüleri tamam, bak biraz oyunu gömdük. Bunlar gömdüğümüz yerler. Oyunun sevdiğim yanları da oldu benim.
Onunu avradım. Gördünüz değil mi arkadaşlar mesela? Bunlar oyunun sevdiğim yanları. Çok gerçekçi.
Oo, oho, ne oluyor oğlum?
Korkuyorum şuradan yine biri çıkacak mı diye de. Abi hala acemisiyiz bu oyunun. Şurada bir Benamus vardı. Onu geberttiler mi ya? Biraz yaklaşalım arkadaşlar. Grafikleri falan bence çok iyi. BF1'den daha iyi grafikleri var. Yani onu
Ya renk paleti çok iyi. Şimdi BF1 biraz daha soluk. Bu çok canlı duruyor.
ya biri Birinci Dünya Savaşı, biri İkinci Dünya Savaşı. Okey. Lakin ya bilmiyorum, bu bana bir tık daha şey geldi. Grafiksel olarak.
Renk paleti biraz daha iyi bunun.
Yani bir tık daha iyi geldi. Dediğim gibi tek sıkıntısı nerede o ya? Hadi be. Hay amına koyayım bu. Bak 81 vurduk. Burucum bunda da 75. Bunda da 75 üstü şey var mıydı ya?
Ne oldu?
Asist olayı işte arkadaşlar benim olayım başladı şu an bak.
Ananı avradım.
Benim olayım bu oyunda. Ben öyle yakından çatışmaya giremem. Eğimimi bir türlü ayarlayamıyorum. Ya kafaya sıktım.
Oo.
71 ne ya?
Ha, başladı yine 71.
Ama yani Allah'tan 72 vurmadım var ya, kafayı yerdim arkadaşlar. Biliyorsunuz benim lanetim o.
<laughs>
Of çok kötü geliyorlar. Hadi be. Lan lan lan. Öldü mü o? Bak ya. Tamam. Kaldırmaya çalışıyorlar orada. Amına koyayım ya. Benim Aha
Bir de şey de var bu oyunda. Bayrakların altında şeyler var. Mermi ve şey.
beni bir bulsalar var ya Selam abi. Beni yatırıp yatırıp şey yapıp çoğaltacaklar.
<chuckles>
Beni bir şuradan görseler ateş ettiğimi. Bir görseler benim şuradan ateş ettiğimi. Ben biraz da şu an oyunun hala acemisiyim arkadaşlar. En son biri vurdu çok şükür. Çok şükür biri vurdu arkadaşlar. Yavaş yavaş dediğim gibi alışmaya çalışıyorum gençler. <clears throat> Tamam, devam edelim buradan. Ya ama bölge falan çok iyi. Çok güzel haritalar var bu oyunda yalnız. Hani ona da dikkat ettim. Haritaları falan ben beğendim. Çok güzel savaş atmosferini yansıtan haritalar var gençler.
Aynen.
Ha bilmiyorum, benim hoşuma gitti.
Hadi onu kaçırdık, onu kaçırmayacaktık ya.
Oy, güzel vurdum.
Bana kim ateş etti? Bacağından vurdum 73. Amına koyayım senin 73'üne sokayım.
<chuckles>
Çık lan.
Oo, duvarın arkasından vurdum.
Ulan sen aldın var ya. Kilimi sen çaldın.
<laughs>
Hırsız. Hırsız. Hırsız Selam abi.
Duvarın arkasından aldım reis. Aha, biri daha aldım. Oğlum şu silah çok iyiymiş lan. Oo, çok kötü. Tank var, tank var. Kaç kaç kaç. Kaç. Patlatacak orayı.
Kim bu ya? Öyle bir yere kaçtık ki şimdi düşmanın önüne çıktık bro. Aman kodum, seni sikmez miyim ben şimdi? He? Sen kimsin beni öldüreceksin orada?
Ha, çaprazda biri var benim olduğum tarafta.
Vallahi ben şu an her an ölebilirim.
Hayır. <chuckles> Şimdi
Abi kafaya sıkıyorum ya. Kafaya sıkıyorum ya. Tank patladı mı?
bir bilgi daha vereyim. Arkadaşlar bu oyunda her bayrağın altında, tamam mı? Genelde oraya kuruyorlar. Tamam mı? Mermi ve sağlık şeyleri vardır. Depoları. O depolardan gidip hemen şey alabiliyorsun. İşte mermi, sağlık alabiliyorsun ekstradan. Kuruyor orada şeyler var. Kurabilenler var onu. Hangisindeydi? Herhalde şeyde Support'taydı. Engineer'lar kuruyor büyük ihtimal onu. Kurup oraya direkt oradan herkes şey alabiliyor. Yani düşman düşman olmaya hiçbir şekilde orada her türlü alabiliyorsun. Lan oğlum ben sniper seçmiştim. Niye bunu aldı?
Ya Selam abicim, ben daha yeni başladığım için çok bir bilgim yok. Sen o tarz bilgileri paylaşırsan az önceki gibi.
Aynen aynen. Sıkıntı yok.
Yani böyle senin atıyorum dikkatini çekmiş olan. Çünkü ben daha çok yeni olduğum için arkadaşlar ben bugün başladım. Yani en fazla 3, 2, 3, 4 el falan oynamışımdır. Bu 5. elim olsun hadi. Çok oynamadım yani Battlefield 5'i. Sadece ilk oyun ilk çıktığında Selam abi de biliyor. Şunu bir vurayım. Alışmışız ya.
Hadi bakalım kim vuracak? Hadi be.
<laughs> Selam abi Joker.
<laughs>
Arkadaş aha bir tane daha var.
Karşıda karşıda.
Ulan senin kafanı vurdum yanlışlıkla. Bro dikkat et.
<laughs>
Dikkat et bro.
Tamam.
Gewehr 95 mi ne var elimde, öyle bir silah var ama çok şey yap, ismine de bakmadım. Bunda arkadaşlar bir de silah olayı apayrı ya. Silahı açıyorsunuz. Silahı açtıktan sonra 71'ine senin aynen Gewehr M90. Hadi be. Vuramadım Selam'a. Gel karşıya geçelim gel.
Ben de vuramadım oğlum. Gel gel şuradan geçelim gel.
Nereden? Bak kayık olayı.
Lan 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 lan. Kaç Allah kahretmesin ya.
Of.
Çaktırmayın arkadaşlar. Ses yok.
O tank var. Lan çıkma karşısına. Hı.
Bomba attım bir tane küçük. 20 yaraladı. Güzel. BF1'den alışkanlık. Saldırmaca. Güzel. Ya. O ulan BF1 olacaktı var ya. Nasıl vuruyordum şimdi. Ananı avradını be.
Burayı almışız. Burada karşıdalar.
Burada biri var. Bir dakika.
Karşıdalar. Karşıda.
Kim vurdu? İçeride mi abi?
Hadi. Çıkar güzel kafanı.
Burada biri var.
Hadi. Karşıda da var reis. Karşıda da var.
Karşıda dediğim bro, ben çok iyi göremiyorum. Yardımcı olursan görürüm. Şu tarafta mı arkadaşlar? Siz görebiliyorsunuzdur belki ama ben inanın göremiyorum. Ama grafikler hakikaten ateş ediyor ya. Ben aşırı beğendim BF5'i ya. Biri peşimden mi geliyor benim? Bizim adam değil mi o? Düşman mı?
Bakalım arkadaşlar beğenecek mi? Bizi takip eden arkadaşlarımız beğenecek mi?
Vallahi gençler sizler için indirdim. Gerçekten normalde ben Selami abim aylardır hadi reis hadi BF5 falan filan. Ben hep abi oynarız bir ara falan. Aha bir dakika. Hadi be. Asist verdi bana. Ya bunda da şey olayı var mı Selamicim? Aha orada mı hala? Bir dakika lan çabuk.
おい、そこに気をつけろ。
Hah değilmiş. Bunda da abi
Oy çok güzel kafadan.
neydi onun adı ya? Ben sana sormuştum ama sen söylemiş miydin bana?
Aldım bir tane vurdum.
Asist olayı var mı? Yani
Var var asist var da kaçtan sonra tam bilmiyorum. Of çok güzel. Büyük bir ihtimal BF1'deki gibidir.
<laughs> duvarın arkasından vurdum.
BF1'de kaçtaydı?
Valla 75'ti ama bu amına kodumun BF1'ini hep 72 vurduğum için en az asist alan benim oyunda.
Aynen.
İnşallah bunda...
Oo ateş ateş. Evet. Ya nereden?
Hayır!
Evet dikkat neredesin? Çok çıkma ortaya. O taraf tehlikeli.
Sen benimsin bebek. Lan son mermi ya.
Az siktir.
Ananı sikeyim. Ananın tövbesi son mermi ya. Vuramam. Vuramam. Hayatta vuramam. Son mermi ya. Hiç vurabilir miyim? Öldürecektim onu ya. Şuraya bak ya. 20 ile bitirir miyiz acaba ya? Çok güzel olur 20 ile bitirsem. İlk el için.
Hı hı.
İlk video için.
Aynen.
Vuramadım bro ya. Adam şu mini minnacık canı vardı, öldüremedim.
Çıldıracağım ya. Ya bu kadar olur. Yemin ederim bu kadar olur ya. Vurdum 70 60. Tek atsaydık. Şu an kilimiz 40. Oh. Hele şükür ya. Abi sıkamıyorsun. Gel gel, tuzaklı koydum gel.
Oo, bombardıman.
Gel gel.
Dikkat.
Ben hemen kalkayım abi. Kalk kalk, orada doğulmaz ya bir daha. Nerede brom?
Ne nerede? Evet, şu anda <laughs> bombardımanın ortasındayım.
Oha. Hakikaten. Arkadaşlar oyun bitmek üzere. Bir de vurabilsek. Oy! Ne vurdu bana öyle? Bitti. Neyse, ölmedim de öldüremedim de en azından. Kaça kaç oynamışız?
<laughs>
19'a 8 oynamışız. İlk el için fena değil arkadaşlar. İnşallah bu video sizin hoşunuza gitmiştir.
Abi iyi ya.
Sizleri seviyoruz. Desteğinizi bizden esirgemeyin. İnşallah bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese iyi seyirler.